Canlarım, herkese merhaba. Kanalıma, sayfama, özellikle de kalbime hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişiyi konuşturacağım. Yani karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi adlı bir video olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Alma verme dengesini korumak adına videoyu beğenen, yorum yapan ve abone olan canlarıma niyet ediyorum. Sizin için şifa olması niyeti ile. Öncelikli olarak müneccim destesiyle başlayacağım. Bakalım müneccim kartlarımız aklınızdaki kişi hakkında ilk başta bize ne söyleyecek? Bakalım şu andaki ilk enerjisi, bakış açısı ve düşünceleri neymiş? Diyor ki vakvak ağacını verdi ilk başta. Yani hayatımda bazı şeyleri toparlayıp değiştirip dönüştürmek istediğim bir süreç ve evre içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Bir farkındalık yaşamış. Hayatında olması gereken veya olmaması gereken mevzular ve konular nedir? Bütün bunların bilincinde olan bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. Yani bir farkındalık evresine ulaşmış canım benim. Ve de diyor ki kendimi bazı konularda törpülemeye çalışıyorum. Bazı konularda iyileştirmeye çalışıyorum. İkili ilişkiler konusunda çok vasat bir insanım aslında diyor. <laughs> Yanlış yaptığımın, sana yanlış davrandığımın farkındayım diyor. Bunları fark ettim ama nasıl toparlarım, nasıl değiştiririm, nasıl dönüştürürüm bilmiyorum diyor. Şimdi cennet kartını verdi. Diyor ki hayatıma başka insanlara alsam da yoluma devam ediyormuş gibi gözüksem de veyahut sana karşı çok ilgili veya alakalı gözükmüyormuş gibi olsam da diyor. Sen gerçekten de benim aslında cennetimsin. Seni seviyor, sana değer veriyor ve seni önemsiyorum. Kalbimde her zaman özel bir yerim var diyor. Yani gerçekten benim için kıymetlisin diyor. Yani yollarımızı ayırmış ya da ilişki bitti bitecek seviyesine, evresine gelmiş olsa dahi diyor. Seni çok önemsiyorum, sana çok değer veriyorum. Benim için çok kıymetli, değerli bir insansın diyor. Gerçekten de seni seviyorum diyor. Seni kalpten seviyorum, seni içten seviyorum diyor. Bu ilişkiyi toparlayıp düzeltmek adına bazı çabalarım, emeklerim ve uğraşlarım olacaktır diyor. Hiçbir şey bitmiş değil aslında diyor. Bitmiş gibi gözükse de diyor. Bir zafer nidası bizim için çalacak diyor. Tekrardan bir araya geleceğiz. Buna inanıyorum çünkü rüyalarıma kadar seni görüyorum diyor. Şu anda kafada bir bitiş olduğunu düşünsen dahi, ben kafamda bu ilişkinin bitişi olduğunu düşünsem dahi diyor ki ölümle birlikte yeni bir başlangıç doğar diyor. Yani her ölüm aslında kişinin kendi kıyametidir diyor. Bizim ilişkimizin bitişi kendi kıyametimizdi. Değişelim, başkalaşım içerisine girelim ve daha sağlıklı, daha iyi iletişim kuran insanlar olalım diye diyor. Bu bizim için bir lütuf aslında diyor. Bu birbirimizden uzaklaşmamız, kavgalarımız, atışmalarımız aslında bizim için bir lütuf diyor. Çünkü gerçekten seni seviyor, sana değer veriyor ve seni Önemsiyorum diyor. Benim için kıymetli ve değerli bir insansın. Seni gerçekten seviyor, seni gerçekten önemsiyorum diyor. Şimdi bakalım karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi karşınızda olsaydı? Diyor ki şu sıralar biraz maddi sıkıntılarım var. Bunlarla büyük bir uğraş içerisindeyim diyor. Nasıl toparlayacağımı bilemiyorum diyor. Seninle yüzleşmek istiyorum. Gerçekleri öğrenmenin zamanı geldi. Konuşacağım. Gerçek duygularımı, gerçek düşüncelerimi sana ifade edeceğim diyor. Sana ve kendime karşı dürüst olmayarak hata yaptım. Aslında ilişkimizin başlarında ben ciddi, uzun soluklu romantik bir ilişkide bulunmamıştım. Yani hiç kimseye bu kadar yoğun duygular, bu kadar yoğun hissiyatlar beslememiştim. Kimseye bu kadar sıkı sıkıya bağlı olmamıştım. Ve bu konuda kendimi kandırıyordum. Yani bu ilişkide ben sevmem, değer vermem, o kadar da dürüst davranmam. Yani kendimi kandırıyordum. Bunun için özür dilerim diyor. Ama birlikte olmamızın zamanı geldi diyor. Bunun için sevinebiliriz diyor. Seni seviyorum, sana değer veriyorum ve seni önemsiyorum. Artık da birlikte olma zamanımız geldi. Yani yeter bu ayrılık, bitecek diyor. Sen mükemmelsin, benim gözümde hiç değişme. Sen mükemmel bir insansın. Senin değişmeni veya dönüşmeni istemiyorum. Gerçekten de değerli bir insansın. Bunu geç de olsa fark ettim. Geç de olsa anladım diyor. Bakalım karşınızda olsaydı başka size neler söylemek isterdi? Diyor ki üzgünüm, seninle gelecek düşünmüyormuş gibi davrandım, hareket ettim. Yani bir evlilik, uzun soluklu romantik bir ilişki, yani bunları düşünmüyordum diyor. Bu yüzden bu ilişkide senin kalbini kırdım, seni üzdüm diyor. Seni görmezden gelemiyorum. Sadece şu an kendime odaklanmam gerekiyor. Yani ben bu ilişki bittiğinde çok rahat bir şekilde yoluma bakarım diye düşünmüştüm. Veya senden uzaklaştığımda çok rahat bir şekilde bu ilişkiyi toparlar, düzeltiriz. Ya da sen bana kapını her zaman açık tutarsın diye düşünmüştüm diyor. Ama ilişki bitince tamamen seni kaybedeceğimi düşünmemiştim diyor. Şimdi seninle ciddi düşünüyorum işte diyor. Yani ben elimdekinin kıymetini ve değerini kaybettiğinde anlayan bir kişiyim diyor, bir şahsım diyor, ne yazık ki diyor. Ruh eşlerine asla inanmazdım ama sonra seninle tanıştım. Seninle ayrı kaldığım süreç bana bu kadar hiddetli, acı verici, yani kan söktürücü hissettirmemişti. Bunun için çok üzgünüm diyor. Kamerayı biraz şöyle yapayım. Bunun için çok üzgünüm diyor. Kalbini kırdım, seni üzdüm diyor. Telefonumda bir resmim var ve her zaman ona bakıyorum. Seni atlatmam, seni unutmam ne mümkün. Benim için kıymetli, değerli bir insansın. Önemli bir kişisin diyor. Kendimi affettirmek için de elimden gelen her şeyi yapacağım diyor. Bakalım başka neler söylemek istermiş.
Diyor ki tek ihtiyacım olan şey sensin. Bu hayattaki tek ihtiyacım olan şey sen misin? Ben bunu anladım diyor. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Beni çok kıskanıyordun, çok kısıtlıyordun. Böyle özgürlüğüm kısıtlanmış gibi hissediyordum. Bu beni korkuttu diyor. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Bundan eminim. Kendimi affettireceğim ve barışacağız. Sana çok aşığım çünkü. Sana aşığım, seni seviyorum. Benim her şeyimsin sen diyor. Özür dilerim diyor. İki şey arasında kalmıştım. Aile, sevgili, aşk ve mantık. Özür dilerim, pişmanım. Kalmamalıydım. Yani seni hiçbir şeyle kıyaslamamalıydım. Ama bunu yaptım, hatalıyım. Hatalıyım diyor ya, ben hatalıyım, sen haklısın. Sen her zaman haklıymışsın. Ben bunu şimdi anladım diyor. Keşke diyor her şey için çok geç olmasa. Çok geç mi peki diyor. Beni affeder misin diyor. Şimdi bakalım, diyor ki yaşamak pek iç açıcı değil ama bu hayatta senin yaşadığını, senin varlığını biliyorum. Senin sevgini hala hissediyorum. Bu beni huzurlu ve mutlu hissettiriyor. Seni çok özledim diyor. Özleminden gözyaşı döktüğüm zamanlar bile oldu benim için diyor. Acı doruğa ulaştığımda gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden ağlamadığımı şimdi anladım. Yani o kadar acı çekiyorum ki, o kadar acı içerisindeyim ki gözyaşım bile bu acıyı hafifletemiyor. Yani gözyaşım bile bu acıyı hafifletemiyor. Ağladım çünkü diyor. Beni araştırdın, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum. Sen de beni stokluyorsun. Sen de benden vazgeçemedin. Bunu hissediyor ve bunu biliyorum diyor. Artık kendime daha çok zaman ayırıyorum. Kendimi daha çok sevip kendimi daha çok kabul ediyorum. Seninle ilişkimde ben kendimi ezik ve yetersiz görüyordum. O yüzden artık kendi kıymet ve değerimin de farkındayım diyor. Yani şu anda aklınızdaki kişiyle ilişkiniz neymiş canlarım biliyor musunuz? Sen benden daha iyilerine layıksın. Seni üzüyorum, kırıyorum, incitiyorum. Yani değişimden dönüşümden korkan bir kişilikle bir birliktelik yaşadığınızı söyleyebilirim. Değişimden ve dönüşümden korkmuş. Buradaki kartlarda diyor ki seni kaybettikten sonra aslında değişebileceğini, dönüşebileceğini anlamış. Çünkü sevgi her şeye tabidir, kabidir. Yani hani nasıl anlatayım size? Sevgin sayesinde kendimi iyileşmiş, mutlu ve huzurlu hissediyorum. Sen bana iyi geldin, sen bana iyi hissettirdin. Bu yüzden de seni asla unutamayacağım, seni asla bırakamayacağım. Seni gerçekten seviyor, sana gerçekten değer veriyor ve seni gerçekten de önemsiyorum. Benim için çok kıymetli bir insansın. Keşke bir şeyler için geç olmasa ve toparlayabileceğimiz süreç ve dönemi yaşasak. Çünkü gerçekten de sana çok değer veriyorum. Gerçekten de benim için çok kıymetlisin. Sana da geri dönüş yapacağım. Kendimi affettirmeye çalışacağım. Seni tercih ettiğim şeylerden tamamen vazgeçeceğim. İstediğim noktaya ve konuma geleceğimden de emin olabilirsin. Kendimi senin için dönüştüreceğim. Her şeyi senin için yapacağım diyor. Bu şekilde çıktı canlarım. Sizin için şifa, yolunuza ışık olsun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.